Alçak! Kardeşimi öldürdü alçak o! Nasıl yaptı, nasıl? Tanrım, sen yardım et bana.
İşte kardeşimin, Aziz'imin canına kıyan katil bu. Cani bir psikopat. Yaman Kırımlı. Gidip alacaksın kardeşimin intikamını. Öldüreceksin o Kırımlı'yı. Dikkatli ol Nana Hanım. O katilin tarafında mısın? Yoksa Aziz'in mi? Seç tarafını. Onlar hayatlarına devam ederken bizim kardeşimiz burada. Toprağın altında. Bunu yapan da Kırımlı'dan başkası değil.
Kandırdı seni aptal Nana. Körsün. Ya zarar verseydim ona? O en başından beri masumdu.
Ben artık ona kızmıyorum. Bu değişti. Çünkü o ne kadar tuhaf olsa da kötü biri değil. Sonuçta ateş parçasını ne kadar sevdiği, onun için neler yaptığı ortada. Başka bir şey de olamaz.
Söyle, neyin var senin? Neden ağlıyorsun?
Ben seni... Sinirlerim bozuldu. Başka bir şey yok.
Eğer bir şey varsa söyleyeceksin.
Özür dilerim. Özür dilerim.